Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım 15 gün içerisinde siz sevgili oğlakları neler bekliyor? Kartlar bizlere neler söyleyecek? Okumaya geçmeden önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. 30 Temmuz'da başlayacak olan bir bolluk bereket tezahür grubumuz, WhatsApp grubumuz olacak. 10 gün sürecek olan bir çalışma. Gruba katılacak arkadaşlar için ücretsiz genel okuma olacak. Çalışma içerisinde kıtlıktan bolluğa çalışması, anne baba şifa çalışması, kariyer çalışması, nazar negatif enerji çalışması gibi daha birçok çalışma olacak. 10 günlük bir çalışma süreci. Detaylı bilgi almak için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Sınırlı kontenjanda olacak arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok uzatmadan bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili oğlaklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Görkemli krallık. Hayatın en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet, bakalım siz sevgili oğlakları 15 gün içerisinde neler bekliyor? Güneş kartı, tılsım üçlüsü, kader çarkı, değnek kraliçesi, tılsım dörtlüsü, ay kartı, kılıç ikilisi ve değnek ikilisi. Şimdi sevgili oğlaklar, burada mevcut bir işiniz ya da bir üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz bir durum var. Bununla ilgili artık böyle yeni değişimlere, yeni gelişmelere gitmek istiyorsunuz. Yani biraz böyle sıkıldım, artık bir şeyler değişsin, artık risk almak istiyorum. Artık bu korkan, sıkışmış enerjilerden çıkmak istiyorum. Yani maddi koşullar yeterli değildir, risk almak istemiyorsunuzdur gibi gibi sebeplerden dolayı böyle hani işinizi büyütüp büyütmeme ya da üzerinde emek verdiğiniz durum her neyse bununla ilgili bir adım öteye taşıma konusunda ikilemleriniz, kararsızlıklarınız olabilir. Bunun temel nedeni maddiyata dayalı belirsizlikler arkadaşlar. 8 gün 8 hafta içerisinde bakın burada 8 güne de niyet alıyoruz ama 8 haftalık bir süreç de olabilir. Sizin bu niyetinizle ilgili hiç beklemediğiniz bir anda bir süreçte çok güzel bir gelişim, bir dönüşüm, bir şans yakalayacaksınız. Bu korkularınız, endişeleriniz, sabırsızlıklarınız yerini güneş kartıyla beraber bir çocuk sevincine bırakacak. Bakın sevgili oğlaklar, özellikle de kendi işini büyütmek isteyen, üzerinde çalıştığı, emek verdiği her neyse bununla ilgili bir adım öteye geçmek isteyen arkadaşlar için burayı yorumluyorum.
Enerjiler o yönde çıktı. Çok güzel büyük bir fırsat elde edeceksiniz ve bu fırsat önünüzdeki bütün engelleri süpürge gibi süpürecek arkadaşlar. Tabiri caizse. Kupa Kraliçesi, Kılıç Prensi, Değnek Dokuzlusu ve Adalet Kartı. Şimdi burada sevgili oğlaklar, bir döngü sizin için değişiyor. Özellikle de kariyer ve para kapınızda, iş kapınızda. Yani artık özellikle de son 2 senedir sevgili oğlaklar çok fazla kendinizi kısıtlayan enerjilerde oldunuz. Yani tabii ki hepimizin hayatında koşullar farklıdır, şartlar farklıdır, risk alma durumumuz farklıdır ama çoğu oğlak burcu artık son 2 yıldır o içinde bulunduğu kısır döngüden kurtulacak. Yani tabuları yıktığı, engellerin üstesinden geldiği bir süreç olacak. Aynı zamanda bu süreçte size engel olmak isteyen ya da kişi ya da kişilere karşı da böyle bir tabiri caizse baş kaldırış enerjisinde olacaksınız. Yani burada tamamen hedeflerinize, işinize, kariyerinize, niyetlerinize odaklanacaksınız. Ve artık yeter, gösterdiğim fedakarlıklar, gösterdiğim sabır, artık hayatı kendim için yaşamak istiyorum dediğiniz bir enerji var. Çoğu oğlak burçları için Kılıçası, büyücü kartı, değnek prensi ve kule kartı. Bakın yıkıyorsunuz tabuları. Düzenleri yıkıyorsunuz, yeni düzenler inşa ediyorsunuz ve kendinize olan güveninizle beraber uzun zamandır özellikle de kendi gücünün, kendi potansiyelinizin farkında olmayan oğlak burçları artık sizin için döngüler değişiyor. Bir şeyleri sorgulamaya başlamışsınız bile. Ön yargılarınızı, korkularınızı kılıç misali kesip atacaksınız. Yeni başlangıçlar için harekete ve hıza geçeceksiniz. Yani burada bir hızlanma enerjisi de var. Büyücü kartı Merkür gezegeni tarafından yönetilir. Merkür ise arkadaşlar hızdır, harekettir. Nerede hareket orada bereket demişler büyüklerimiz. Sizin de hayatınızda bereketli bir süreç başlıyor. Özellikle de iş ve kariyer, para kapınızda. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Azize kartı, Tılsım beşlisi, Kılıç dokuzlusu, Değnek onlusu, Mahkeme kartı, araba kartı, Değnek ası ve tılsım ikilisi. Evet, tılsım ikilisi sizi Oğlak Burcu'nu temsil ediyor. Burada gelgitli bir durum içerisindesiniz. Özellikle de aynı anda iki duruma enerji harcayan arkadaşlar. Yani iki ayrı iş yapıyorsunuzdur, iki ayrı eğitime hazırlanıyorsunuzdur, sınava hazırlanıyorsunuzdur. Yani iki durumla ilgili bir enerji veriyorsunuz ve zaman zaman çok fazla tükendiğinizi, yorulduğunuzu, hatta böyle her şeyden elimi ayağımı çekmek istiyorum, dinlenmek istiyorum ya da mevcut yerimden uzaklaşmak, birkaç günde olsa uzaklaşıp gitmek istiyorum dediğiniz bir enerjide olabilirsiniz. Burada mahkeme kartı üzerine Azize kartı geldi. Yani bir sır, bir gizem ortaya çıkabilir sevgili oğlaklar. Özellikle de evli olan oğlak burçları ki araba kartı yengeç burcunu, yengeç burcu ise aile hayatımızı ve aile konularını temsil eder. Eşiniz, partneriniz sizden parayla ilgili bir şey saklamış olabilir. Sizin ondan yapmak istemediğiniz bir şey yapmış olabilir gibi gibi kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre yorumlasın lütfen. Burada bir durumdan dolayı artık bir şeyler için harekete geçeceksiniz. Başlarda biraz kararsız kalacaksınız. Tam olarak ne yapmak istediğinize dair. Yani mücadele mi etmek istiyorsunuz yoksa kendinize yeni bir başlangıç mı yapmak istiyorsunuz diye. Burada ikilem yaşayacaksınız ama Tılsım Kralı, Kupa Kralı, Kılıç Dörtlüsü, iki kart geldi. Kılıç Yedilisi ve Ermiş kartı. Eşiniz, partneriniz sizi daha önce de bu konuyla ilgili kandırmış olabilir, verdiği sözü tutmamış olabilir. Çünkü burada Kupa Kralı ile beraber evet hala duygularınız var ama Tılsım Kralı ile beraber bir şeyleri daha çok mantık çerçevesinde yapmak istiyorsunuz. Ve bu hayal kırıklığını yaşayacağınız ya da yaşadığınız durum parayla ilgili bir durum olabilir. Daha çok enerjiler bu yönde çıktı sevgili oğlaklar. Evet, 3 kart daha çekmek istiyorum. Tılsım onlusu, denge kartı ve evet değnek kralı, çok güzel. Şimdi sevgili oğlaklar, genel enerjilerinizde böyle bir motivasyonunuzun arttığı, her şeyi yapabilirim enerjinizin yükseldiği, böyle içsel huzuru, dengeyi sağladığınız, aile meselelerinize, eğitiminize, kariyerinize, hedefinize odaklandığınız bir süreç olacak. Değnek kralı bir arzumuzu, bir isteğimizi gerçekleştirdiğimizi, başardığımızı müjdeler. Özellikle de kariyer, iş, eğitim alanında bir durumu istediğiniz noktaya getireceksiniz ve kendinizle gurur duyacaksınız sevgili oğlaklar. Burada gurur bir ego enerjisine de girebilirsiniz bu sevinçle, bu mutlulukla. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.